Herkese merhabalar. My TEKNOM kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kayan yazı programlaması nasıl yapılabilir? Onunla ilgili bilgi aktaracağız. PowerLED programını kullanarak yazılım yükleme nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, PowerLED programıyla kayan yazı programlaması, yani bir nevi video editlemesi gibi editlemesi nasıl yapılabilir, nasıl yüklenir, bununla ilgili size aktarmaya çalışacağım bildiklerimi. Umarım faydalı oluruz. İlk olaraktan e, kullandığınız kartın ve e, ne kadar ebatlarda olduğunu bu araçlar kısmında ayarları seçiyorsunuz. Ve standart olan bir e, kod var arkadaşlar. yüz altmış sekiz. Bu programda yüz altmış sekizdir. Herkes için aynı şey geçerlidir. yüz altmış sekiz yazdığınız takdirde burada böyle bir bölüm çıkacak. Panel Setup diye. Burada e, seçmeniz gerekiyor hangi kartı kullanıyorsanız. Örneğin ben e, burada seçeceğim kartla T F gruplarından bir tanesini S bir S U olabilir. İki sıralılardan. R seçeceğim. Tek renk olduğu zaman R, iki renk R G, üç renk R G B oluyor. Burada da zaten e, iç genel mekanda P on olarak seçili kalması gerekiyor. Burada da panelinizin ebatlarını belirtmeniz gerekiyor. Örneğin bu burası yüz yirmi sekiz ve otuz iki şeklinde gözüküyor. Bunu veya katları olarak da değiştirebilirsiniz. Örneğin ben yüz doksan iki yapmak istiyorum. yüz doksan iki. Panel setup dediğiniz zaman parametreler kaydedildi diyor. Parametreler kaydedildikten sonra ilk olarak seçeceğiniz, diyelim ki en önemli konu burada bunu programlama otomatikmen açık olacaktır. İlla ki bir tane bir programlama test olarak buraya geçecektir programı.
Siz burada istediğiniz yazıyı bu bölümde yazdığınız zaman ben My Teknom kanalı olarak geçtim buraya. Buradaki devam edebilirsiniz yazıyı da. İstediğiniz şekilde devam edebiliyor. Ben sadece My Teknom kanalı diye belirtmek istiyorum burada. Tabi bu yazıyı istediğiniz şekillerde animasyonlar yaparak ya da kalınlaştırarak veya yazı tipini değiştirerek, sağa kaydırarak, sola kaydırarak ve ölçülerini ortalayarak bir şekilde burada programlama yapabilirsiniz. Etrafına çerçeve de koyabilirsiniz. Bunları sırasıyla anlatacağım size arkadaşlar. Özellikle şimdi önce yazımızı bir ortalayalım arkadaşlar. Yazımızı ortaladık. Şimdi burada ekranda gördüğünüz gibi yazı boyutu biraz küçük oldu ekran boyutuna göre. Buradan da yüz doksan iki otuz iki bölümü çıkmış oldu zaten. Şimdi yazı karakterini ben değiştirmek istiyorum. Özellikle burada Arial kısmı yazan kısımda yazı karakteri var. Bu yazı karakterinde mesela ben örnek olarak hangi yazı karakterini seçeyim? Değişik bir yazı karakteri seçmek istiyorum. Arial Bold da olabilir, Black de olabilir. Arial Black olabilir. Çok kalın oldu. <clears throat> Başka bir, bu da kötü oldu. Buradan yazı karakterini istediğiniz şekilde, bu fena değil benim için. Daha okunaklı olduğu için. Daha istediğiniz buradan yazı karakterinden istediğiniz, beğendiğiniz bir karakteri seçebilirsiniz arkadaşlar. Tabi burada on bölümü de yazının boyutuyla alakalı. Bu boyutta da ben örneğin e, şimdi yüksekliğim otuz iki. Ben bir on altıda denemek istiyorum. Bakalım ne kadar büyüyecek. Evet. Şimdi bir de e, sürekli sola olduğu için ben bunu flash olarak yapmak istiyorum. Şimdi yazımın boyutu on altıda biraz daha büyütebilirim. Örneğin on sekiz yaptım. yirmi yapmak istiyorum. yirmi de oldu. Veyahut da daha da büyütmek istiyorum. yirmi iki. yirmi iki de oldu. Belki biraz daha büyütmek istiyorum. yirmi dört. Gördüğünüz gibi yirmi dörtte olmadı arkadaşlar. Muhtemelen yirmi üçte olacaktır ama ben yirmi iki standart kalsın. Şimdi burada deneme animasyonu var. Burada animasyonu denemesini yaptığınız zaman, P V'ye bastığınız zaman biz flash yaptığımız için flash kanalı almış oldu. My Teknom kanalı. Ama yirmi ikide olmadı. yirmi yapalım bunu. yirmi de olmadı. on sekiz, on altı, on altı da olmadı. on dört. Evet. Şimdi on dörtte yazının boyutu on dörtte uygun oldu arkadaşlar. Flash kısmına da girdi. Yani buradan animasyonu değiştirebilirsiniz. Burada animasyon işlem şekli diye bir bölüm var. Sağa diye aktarmak istiyorum örneğin. İlk olarak sağa doğru akacaktır bu. Burada farklı animasyonlar da var. Yukarı da olabilir. Veyahut da sol lazer. Yani buradan birçok seçeneği seçerek yazının animasyonunu tercihini yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz gene flash'ta kalsın. Ters flash'ta olabilir. Ters flash'ta böyle bir çok dikkat çekici bir hareket yapıyor. Bir de arkadaşlar bunun hızını genelde böyle ortalama olarak, yani bu bir hızını yaptığınız zaman bu bilgisayarda çok e, hızlı yapabilmek için biri kullanıyoruz biz, ama siz genelde yedinin ve üstündeki rakamları tercih ederek hızını ayarlamanız gerekiyor. Yoksa öbür türlü çok hızlı olacaktır. Burada hız bölümünden yedi veya sekizi tercih etmeniz lazım. Ben bilgisayarda hızlı olsun diye bunu birde bıraktım. Buradaki işte genel dediğimiz yüz doksan iki ve otuz iki olan bölümü de bizim e, tabelamızın boyutları olacaktır. Buradan da yazıyı tekrardan yatırarak yatay bir şekilde de yapabiliriz. Ya da altına bir çizgi olarak da kalınlaştırabiliriz bu yazıyı. Ama tabii öbür türlü bir sorun oluşuyor. Normale geri döndüm. Çünkü küçültmemiz gerekiyor yoksa yazıyı. Buradan da çerçeve bölümünden de herhangi bir çerçeveyi seçtiğiniz zaman bu çerçeve etrafında dönecektir arkadaşlar. Örneğin başka bir çerçeve çekeyim. Yazı şeyini soldan lazer olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi yazı şeyi de bu şekilde lazere dönüşmüş oldu. Hızımızı da dediğim gibi istediğiniz şekilde hızı ayarlayabilirsiniz ama ortalama olarak yedi ve on bir arasında bir hız seçerseniz çok daha iyi olacaktır bu. Diğer mesela örneğin başka bir program yapmak istediğiniz zaman mesela bir program seçiyorsunuz, tekrardan metin diyorsunuz. Metinde de burada tekrardan yazmak istediğiniz metni yazarak ayrı bir programda oluşturabiliyorsunuz. Aynı yükleme üzerinden başka bir program daha ekleyebiliyorsunuz. Bunu çok çoğaltabiliyorsunuz yani. Bunda bir sorun yok. on tane de yapabilirsiniz, yirmi tane de yapabilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. İstediğiniz kadar programlama yapabilirsiniz. Aynı şekilde.
Ve gelelim bizim ilk programımıza. İlk programımızda metini de bu şekilde açıyoruz. Metinimizi gene açtık. Yazı boyutunu gösterdik. Yazı karakterini gösterdik. Ve boyutunu istediğiniz şekilde sağa da kaydırabilirsiniz, ortalayabilirsiniz. Bunu da gösterdik arkadaşlar. Bir de şimdi bu programı nasıl kaydederiz? Onunla ilgili bilgiyi aktarayım arkadaşlar size. İlk olarak yapacağımız şey dosya bölümüne gelip bu dosyayı kaydetmemiz gerekiyor. Ben buraya önceden Teknom diye yazdım ve tekrardan aynı isim üzerine kaydettim. Veya siz başka bir isim yazarak bu dosyayı kaydetmiş oluyorsunuz. Dosya sizde her zaman bulunmuş olacak. Bir de herhangi bir U S B takıp, örneğin bende şu anda bir U S B takılı. Ben bunu çıkarıyorum şu anda. Ses de gelecektir zannediyorum. Evet, şu anda U S B şu anda takılı şu anda. Herhangi bir U S B olabilir. Buradan ben, e, bilgisayarın bölümüne gittiğimde buradaki U S B bölümünü açtığımda boş gözükecek zaten burası. Ama biz, e, tekrardan, e, biz programlamada ver kısmı var. Bu ver kısmına gittiğimiz zaman U S B'ye ver yazıyor burada. Ekranda görüyorsunuz. Bu U S B'ye bastığımız zaman zaten üstteki komut, e, hazır olacaktır U diski diye. Ve en alttaki panel parametrelerini kaydet diyor. Biz burada yüz altmış sekiz yazdığımız zaman şifre gene aynı standart bir şifre. Burada da işte saatler varsa, eğer herhangi bir saatiniz varsa ayarlama, zamanlama ayarlamak gerekiyorsa bunları ayarlıyorsunuz. Ama normalde eğer bunlar yoksa gerekmiyor. Bu sadece panel parametre dahil kısmını işaretlediğiniz zaman kaydet bölümüne bastığınız zaman bu programlama U S B'ye kaydetmiş olacak ve şu anda tekrardan U S B'ye gideceğimiz zaman U S B'de tekrardan çıkarıp takmak gerekiyor. Öbür türlü U S B'yi görmüyor zaten. Yükleme yapıldığı zaman bilgisayar bu şekilde şey yapıyor. Tekrardan açtığım zaman U S B'de programlama yüklenmiş olacak. Gördüğünüz gibi Power L E D programı yüklenmiş oldu. Bunun içindeki dosyayı biz, e, tabelamızdaki kartın, e, U S B bölümüne taktığımız zaman, enerji verilmiş haliyle taktığımız zaman bu yüz yazdığımız yazılım orada aktif hale gelmiş olacak yani. Programlama da bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bir sonraki içerik videosunda görüşmek üzere.